Tabii meclis gündemimizde, Gebze'mizde hizmet amaçlı birçok madde görüşülmüş oldu ama bu ayın temel karakteri bütçe, analitik bütçe, stratejik plan, performans ve mali bütçe maddelerinin ağırlıklı olduğu bir ay. Onlar gerek ilgili komisyonlarımızca çalışmaları yapılıp daha sonra karara bağlamış olacağız. Alınacak tüm kararların ve onaylanacak yeni bütçemizin önümüzdeki yılla beraber Gebze'mize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, hemen şunu da eklemek istiyorum son olarak. Gebze'ye bir katma değer katıyorsunuz gün geçtikçe devamlı. Çok da güzel projeleriniz oluyor. Önümüzdeki mecliste bizi neler bekliyor? Biraz da bunlardan bahsetmek ister misiniz?
Yani şu an tabii ki önümüzdeki meclis gündemi henüz belli olmadan bir şey söylemek doğru değil. Ama biz Gebze'nin hayrına olacak birçok çalışmayı meclisimizde paylaşacağız inşallah.